Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bölümde köpek balığı oyunu oynuyoruz. Oyunun adını açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar. Pelikanı yedim arkadaşlar. Bu balıklar nasıl uçuyor ya? Kadın gel lan buraya. Kadına bak, geliyor geliyor geri kaçıyor. Güzel vurdum. Aa, bir tane daha. Arkadaşlar bunların hepsi birbirine benziyor. Uy, altın kaplumbağa çok severim. Gel lan buraya. Balık gidiyor. Oo gel. Ben de seni çok seviyorum. Oo, altın çıktı. İkinci gündeyiz arkadaşlar. üç yüz T L verdi. Altın yengeç gel buraya. Şu balıkları yiyeyim. Çok sevdim arkadaşlar. Uy. İyi. Arkadaşlar şimdi her şey altın renginde oldu. Gitti altınlar. Mühim değil. Uy. Hayır. Mayın. Suyun altında kaybolduk arkadaşlar. Çok derinlere daldım. Aa, öleceğim. Foklara bak. Tek tek saldırın lan. Adamsınız. Oyunun adını açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar.
Sonraki diyoruz. Başlıyoruz. Uzun süre hayatta kalma beş dakika on iki saniye. Kişisel yüksek skorum on üç bin sıfır sekiz milyon. Kaplumbağa gel lan buraya. Yılan balığını yedim arkadaşlar. Gel lan buraya köpek balığı. Aha. Hoş. Köpek balığı diyoruz arkadaşlar bunlara. Hiç köpek balığına benziyor. Bak burada bir sürü kadın oluyor. Ya işte insan oluyor. Şu yengeçleri yiyeyim, içinde kal. İçinde kal. Gel lan. Şu adamları bir güzel olacak. Bak gel köpek balığı. Aha gitti. Gel. Bu adamları da sevmiyorum. Adamı hapsetmiş ya. Köpek balıkları bırakın beni. Boş ver altını. Oh, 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 oh. Ne oldu lan? Gevşek. Kadın gitti. Kadın gel gel. Gel buraya gel. Nereye gidiyorum ben ya? Şu köpek balıklarına bakın. Yedim. Yedim. Gel lan buraya, bir tane daha geliyor. Ay sokma sokma bana. Aman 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 dikkat. Aha kadın gel. Ne kaçıyorsun ya? Kadına bakın arkadaşlar. <laughs> Uf ne güzel yedim ha. Adam bak. İkisi aynı. İkizi herhalde arkadaşlar. Ben böyle uçmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bakın. Seviye on. Gel. Gel buraya. Yemem lazım seni. Çok açım abla. Lütfen abla ya. Örümcek sen gel bari. Beni yedirtmiyorlar ya. Yemek yemiyorum. Aman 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 sokma bir daha. Gel lan buraya. Ne oldu lan? <gasps> Bomba vardı. Mayın. Bu adamı niye hapsettiniz? Oha silah var, bizi sıkıyor. Lan ben seni kur- kurtarıyorum. Sen beni sıkıyorsun. Olur mu lan böyle şey? Adamı kurtarıyoruz. O bizi sıkıyor ya. Balık lazım arkadaşlar, yoksa öleceğiz. Gel lan balık buraya. Gel lan sen de. Yoksa öleceğiz mi? Öldürecekler bizi. Açlıktan ölüyoruz. Açlıktan ölmek istemiyorum lan.
Oh, karnım doydu valla. Sok yapma. Sok yapma lütfen. Sokma beni. Aa, gittim gittim gittim. Seviyem gitti oğlum. Bırak lan beni, bırak. Bırak lan beni. Öldüm ya. Ne sokuyorsunuz oğlum siz lan? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.